Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli sebzeli kolay börek tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. iki adet orta boy patatesi bakın videoda gördüğünüz gibi mümkün olduğu kadar ince olacak şekilde tahtanın üzerinde doğrayalım. Bir adet kırmızı kapya biberi de aynı şekilde ince ince doğrayalım. iki üç adet sivri biberi de yine ince şekilde doğrayalım. iki adet orta boy domatesin çekirdeklerini çıkartıp ayıralım. Böreğimizi sulandırmaması için çekirdeklerini ayırıyorum. Domatesi de yine küçük küçük doğrayıp hazırlayalım. iki adet taze soğanı da yine ince ince doğrayalım. Ve birkaç dal maydanozu da ince ince doğrayalım. Ve sebzelerimiz hazır. Daha sonra karıştırma kabının içerisine dört adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı süt, yeteri kadar tuz ve karabiber ekleyip çırpıcı ile karıştıralım. Daha sonra üzerine klasik su bardağıyla üç buçuk su bardağı un ve iki paket kabartma tozu ekleyip tekrardan güzelce karıştıralım. Üzerine yaklaşık elli gram kadar küp küp doğranmış olan beyaz peyniri ekleyelim. Ve daha önce doğrayıp hazırlamış olduğumuz sebzeleri alalım. Tekrardan güzelce karıştıralım.
Ve sebzeli börek harcımız hazır. Dikdörtgen borcamı içerisini yağladım. Her tarafını gelecek şekilde yağlayalım. Ve üzerine bir miktar un serpiştirdim ki böreğimiz yapışmasın diye. Üzerine börek harcımızı dökelim. Üzerine bir miktar rendelenmiş kaşar peyniri serpiştirelim. Ve daha sonra yüz seksen derece fırının orta gözünün bir alt rafında üzeri kızarana dek yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişirelim. Daha sonra bıçak veya kürdanla böreğimizin pişip pişmediğini kontrol edip fırından alalım. Böreğimizi sıcak sıcak servis edelim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.